Yalancı. Yalan söylemişsin. Perihan'ın kazağı yok işte odamda.
Şu tostunu yapayım gidip bakacağım, tamam mı?
Tost most istemiyorum. Bana Perihan'ın kazağını ver.
Ay vallahi yandan yandan geliyorlar ha. Tostu yapayım diyorum. Gidip yapacağım yani. Bakacağım işte, vereceğim sana. Sık boğaz etme yeter ama ya.
Sen kendi çocuğunun bile patiğini saklamayan bir annesin. Ne anlarsın duygudan be? Ne bakıyorsun? Yalan mı? Safiye'ye annenin ördüğü patiği diyorum. Çöpte bulmuştum. Çürümüş marulların yanında. Sen busun işte. Kalpsizsin. Kendi çocuğuna bile haset duyuyorsun. Öz annenden kıskanacak kadar haset duyuyorsun Hasibe. Sen görürsün gününü. Hmm. Perihan'ın kazağını atarsın ha? Onu bulamam sanıyorsun ha? Görürüz bakalım el mi yaman, bey mi yaman Hasibe.
Sen neden radyoda değilsin? Yayın saati falan mı değişti?
Ayrıldım işten.
Sebep?
Yayında bir dinleyiciyi payladım.
Ee?
E'si patron özür dilemezsen kovulursun dedi.
Sen de dilemedin tabii. Ne zaman oldu bu? Neden haberim yok?
Cenaze günü oldu. Fırsat bulamadım söylemeye.
Of İnci of. İşten ayrılıyorsun, kocanın haberi yok. Çok güzel gerçekten.
Esra da ayrıldı işten. Benim için hem de. Bak sakın kıza taşınbaşın deme. Zaten maddi durumu sıkıntılı. Daha da zora sokma kızı. Söz mü?
Bakarız.
Başka yollarla kaçırmaya çalışmak da yok.
Nasıl yollarla?
Korkutarak huzursuzluk vermek falan. Yani mesela.
Ah bak ne yapalım biliyor musun? Hazır vaktim var. Gel seni bir yere götüreyim.
Nereye?
Toplu mezara.
Ne?
Tahmin ediyorsundur ben seri katilim yani. Seni de götüreyim, belki güzel bir kafatası falan beğenirsin, alırız sana, ne dersin?
Niye bakıyorsun öyle? Benim imajım bu değil mi senin kafanda? Öyle düşünmüyor musun?
Öyle bir heykel yoktu. Bomboşken o evi gördüm ben. Sen de gördün, sen de biliyorsun.
Tamam, ben koydum. Gerçekten ben koydum heykeli. Yarın da gidip bir tane ölü fare bırakayım diyorum. Ne dersin? Madem bu kadar manyakça şeyler yaptığımı düşünüyorsun, o zaman neden Esra'nın orada kalmasını istiyorsun hala?
Çünkü daha ileri gitmeyeceğini biliyorum. Daha doğrusu umuyorum. Gitmezsin değil mi?
Bilmem. Doktoruma sor.